Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde logaritmanın özellikleri konusu işleyeceğiz. Logaritmanın özellikleri aslında üslü sayıların özelliklerinin farklı bir şekilde ifadesidir. Logaritmanın birinci özelliği logaritma a tabanında 1 eşittir 0, logaritma a tabanında a eşittir 1'dir. Bu özelliğin kaynağı üslü sayılara bakarsak her sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. Her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Özelliğinin diğer bir şekilde ifadesidir. Örnek, logaritma 3 tabanda 2x eksi 5 eşittir 1. Logaritma 5 tabanda y eksi 10 eşittir 0 olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır? Birinci denklemde logaritma 3 tabanda 2x eksi 5 1 ise 2x eksi 5 eşittir 3 olmalıdır. Yani tabana eşit olmalıdır. Buradan 2x eşittir 8, x eşittir 4 bulunur. İkinci satırdan logaritma 5 tabanda y eksi 10 eşittir 0 ise y eksi 10 1 olmalıdır. Yani taban kaç olursa olsun sonuç 0 çıkması için logaritması alınan sayı 1 olmalıdır. Buradan y eşittir 11 bulunur. O halde x artı y toplamı da 15 olur. Logaritma ikinci özelliği logaritma a tabanda b üzeri eşittir n çarpı logaritma a tabanda b. Bu logaritmanın en meşhur özelliklerinden bir tanesidir. Logaritması alınan sayının üssü varsa bu üs logaritma önüne çarpan olarak gelir. Bu özelliğin kaynağı nedir? A'nın n'inci kuvvetinin m'inci kuvveti eşittir a üzeri n çarpı m'dir. Yani üslü bir sayının kuvveti alındığında kuvvetler çarpılır. Bu özelliğin diğer ifadesidir. Bu özellik 3 farklı türde daha ifade edilebilir. Birincisi, logaritma tabanının kuvveti varsa bu kuvvetin çarpmaya göre tersi logaritma önüne çarpan olarak gelir. İkisini birleştirip pratik olarak B'nin n'inci kuvveti var, A'nın m'inci kuvveti varsa n bölü m sayısı logaritmanın önüne çarpan olarak gelir. Bu özelliğin sonucu olarak logaritma a tabanında a üzeri n, n sayısına eşittir.
Örnek. Aşağıda verilen logaritmayı hesaplayınız. Birinci ifade logaritma 2 tabanda 2'nin 5. kuvveti. 5 sayısı logaritma önüne B çarpım olarak gelir. Logaritma 2 tabanda 2. Logaritma 2 tabanda 2 1 olduğu için sonuç 5 olur. İkinci örnekte logaritma 27 sayısı 3'ün 3. kuvveti. 3 üzeri 3. Logaritma alınan sayı 3. Logaritmanın tabanının kuvveti alındığı için bu kuvvetin çarpmaya göre tersi logaritma önüne çarpan olarak gelir. 1 bölü 3. Logaritma 3 tabanında 3. Yine logaritma 3 tabanında 3 1 olduğu için sonuç 1 bölü 3'tür. Üçüncü örneğimizde logaritma tabanının kuvveti var. 5'in küpü. Logaritması alınan sayının kuvveti var. 5'in karesi. Ne olacak? Logaritması alınan sayının kuvveti çarpan olarak gelir. Logaritmasının tabanının kuvveti bölüm olarak gelir. 2 bölü 3. Logaritma 5 tabanında 5. Az önceki örneklerde gördüğümüz gibi 1 eşittir yazmayız. Dördüncü örnekte 0 tam %4 sayısı var. Logaritması alınan sayı. 0 tam %4 sayısı 4 bölü 100. Yani 1 bölü 25 5 üzeri eksi 2'dir. Bu bilgiyi göz önüne alırsak logaritma 5 tabanda 5 üzeri eksi 2 demektir burası. Eksi 2 logaritma çarpımına gelir. Logaritma 5 tabanda 5. Yani sonuç eksi 2'dir. Logaritma kök 2 tabanda küp kök 4 eşittir A. Logaritma 0 tam %1 eşittir B ise A artı B toplamı kaçtır? A sayısını hesaplamak istersek logaritma kök 2 2'nin 1 bölü 2. kuvvettir. Küp kök 4 4'ün 1 bölü 3. kuvvettir. 4'ün kuvveti olan sayı 1 bölü 3 olduğu gibi logaritma önüne yazılır. 2'nin kuvveti çarpımına göre ters alındığı için 2 bölü 3 olarak yazarız bunu. Logaritma 2 tabanı 4. Logaritma 2 tabanı 4, 4 sayısı 2'nin karesi olduğu için 2 eşittir. Yani sonuç 4 bölü 3'tür. Logaritma 0 tam %1. Logaritma tabanı yazılmadığına göre taban kaçtır? 10'dur. 0 tam %1 1 bölü 100 sayısıdır. Diğer ifadeyle logaritma 10 üzeri eksi 2 hesaplayacağız. Yani eksi 2 çıkar. Buna göre A artı B sayısı 4 bölü 3 eksi 2 yani eksi 2 bölü 3 olur.
Üçüncü özellik. İki sayının çarpımının logaritması logaritmanın toplamına eşittir. İki sayının bölümünün logaritması logaritmanın farkına eşittir. Bu özelliği üst sayıdan hatırlayacak olursak, tabanları aynı olan üslü sayıların çarpma işleminde üstler toplanır, bölme işleminde üstler çıkarılır. Bu özelliği logaritma olarak ifadesi de burada olduğu gibidir. Logaritma 2'nin yaklaşık değeri 0 tam 10'da 3 ise logaritma 200'ün yaklaşık değeri kaçtır? Logaritma tabanı yazılmadığına göre taban 10'dur. Bu birinci bilgimiz. İkinci bilgimiz, logaritma 200'ü logaritma 2 cinsinden yazmak istersek logaritma 2 çarpı 100 demektir. 200. 2 ile 100'ün çarpımı alındığına göre logaritmanın toplamını yazabilirim. Yani logaritma 2 artı logaritma 100. Logaritma 100 taban 10 olduğu için 2'ye eşittir. Logaritma 2'nin yaklaşık değeri belliydi. 0 tam 10'da 3. 2 ile 0 tam 10'da 3'ün toplamı da 2,3 olur. Logaritma 8 tabanında 72 artı logaritma 8 tabanında 2 eksi logaritma 8 tabanında 9 ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi ilk iki ifadede tabanları aynı olan logaritmanın toplamı var. Logaritmanın çarpım kuralını tersine işletirsek aslında bu logaritma 8 tabanda 72 çarpı 2 demektir. Eksi logaritma 8 tabanı 9. 72 ile 2'yi çarparsam 144 yapar. Eşittir logaritma 8 tabanında 144 eksi logaritma 8 tabanında 9. Şimdi ne elde ettik? Tabanları 8 aynı. İki tane logaritma fark var. Logaritmada iki sayının bölümünün logaritması kuralını tersine işletirsek bu ifade aslında logaritma 8 tabanında 144 bölü 9 demektir. 144'ü 9'a verirsek 16 olur. Logaritma 8 tabanında 16. Şimdi bu hem taban hem de logaritması alınansa 2'nin kuvveti. 16 sayısı 2'nin 4. kuvveti. 8 sayısı 2'nin 3. kuvveti. Logaritma 2 tabanında 2. O da eşittir 4 bölü 3 olur. Logaritma karekök 3 tabanında 3 çarpı küp kök 3 bölü 4. kök 3 ifadesinin değeri kaçtır? Önce logaritmanın tabanı olan kök 3 sayısını kök 3 sayısı eşittir 3 üzeri 1 bölü 2 olduğunu göz önüne alarak 2 çarpı logaritma 3 tabanında yazarım. 3 küp kök 3 bölü 4 üzeri kök 3 eşittir. Şimdi 2 çarpan olarak başta dursun.
3 küp kök 3 ile 4. kök 3 bölüm durumunda olduğu için bölümün logaritması kuralını uygularım. Yani logaritma 3 tabanda 3 küp kök 3 eksi logaritma 3 tabanda 4. kök 3. Parantez içindeki ifadeden birincisi 3 ile küp kök 3'ün çarpımıdır. Çarpımın logaritması kuralını uygularsam logaritma 3 tabanda 3 artı logaritma 3 tabanda küp kök 3 eksi logaritma 3 tabanda 4. kök 3'ü aynen yazıyorum. Şimdi 3 tane ifade var. Hepsi de 3'ün kuvveti cinsine yazıldı. Dolayısıyla 2 çarpı logaritma 3 tabanında 3 1'dir. Logaritma 3 tabanında küp kök 3 1 bölü 3'tür. Neden? Küp kök 3 sayısı 3'ün 1 bölü 3. kuvvetidir. Logaritma 3 tabanında 4. kök 3 sayısı 1 bölü 4'tür. Bu işlemin sonucu da 4 ile 3 ile ve 12 ile çarparsam payda eşitlenir. 12 4 daha 16, 3 çıkarsak 13, 2 ile çarparsam 26 ile 2'ye böldüğümde 13 bölü 6 olur. Logaritma 1 bölü 2 artı logaritma 1 bölü 4 artı logaritma 1 bölü 8 bölü logaritma 16 artı logaritma 8 artı logaritma 4 ifadesinin değeri kaçtır? Payında ve paydasında 3 tane logaritma var. Hepsinde tabanlar yazılmadığına göre taban 10'dur. Logaritmada çarpımın logaritması kuralının tersini işletirsem payı logaritma 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 8 demektir. Paydası logaritma 16 çarpı 8 çarpı 4 demektir. Şimdi payında 1 bölü 2, 1 bölü 4 ve 1 bölü 8 2'nin kuvvetleri. Yani 1 bölü 2 2'nin eksi 1. kuvveti. 1 bölü 4 2'nin eksi 2. kuvveti. 1 bölü 8 2'nin eksi 3. kuvveti. Dolayısıyla payı logaritma 2 üzeri eksi 6 yapar. Neden? Çarpım durumunda üstler toplanır. Yine paydasına baktığımızda 16 2'nin 4. kuvveti. 8 2'nin 3. kuvveti. 4 2'nin 2. kuvveti. Logaritma 2 üzeri 2 3'lerin toplamı 9. O halde eksi 6 logaritma 2 bölü 9 logaritma 2 elde ederim. Logaritma 2 ile sadeleşir. Eksi 6 bölü 9 sayısı eksi 2 bölü 3 olur. Logaritma 2 tabanda 3 artı logaritma 4 tabanda a eşittir 1 ise logaritma 2 tabanda 9a ifadesinin değeri kaçtır? Burada logaritmanın şimdiye gördüğümüz özelliğini kullanarak sol taraftaki ifadeyi Logaritma 2 tabanı 9a'ya benzeteceğiz. Birinci adımda şunu yaparız. İkinci logaritmada, yani logaritma 4 tabanda a ifadesinde 4 2'nin karesidir. Dolayısıyla bunun yerine logaritma 2 tabanda 3 artı 1 bölü 2 logaritma 2 tabanda a yazarım. Eşittir 1. Her iki tarafı 2 ile çarparsam 2 tane logaritma 2 tabanda 3 artı logaritma 2 tabanda eşittir 2 olur derim. Logaritmanın önündeki çarpan olan 2 aslında logaritması alınan sayının kuvveti olarak düşünülebilir. Yani bu durumda logaritma 2 tabanda 9 olarak yazabilirim bu ifadeyi. Artı logaritma 2 tabanda eşittir 2. Sol tarafta tabanları aynı. İki tane logaritma toplamı var. Dolayısıyla bu ifade logaritma 2 tabanı 9a demektir. Çarpılır. Eşittir 2 buluruz. Logaritma 9 tabanı 5 eşittir a ise logaritma 3 tabanında 15 ifadesinin a cinsinden değeri kaçtır? Yine bakın burada logaritma 9 tabanı var. İsteyen logaritma 3 tabanda. Dolayısıyla birinci adımda 9 olan tabanı 3 cinsine yazacağım. 9 3'ün karesi olduğu için 1 bölü 2 yazarım. Logaritma 3 tabanında 5 eşittir a. Her iki taraf 2 ile çarparsam logaritma 3 tabanında 5 eşittir 2a demektir. Şimdi istenen ifadede logaritma 3 tabanda 3 çarpı 5 15'i çarpanına ayırdım. Bu da ne demektir? Logaritma 3 tabanda 3 artı logaritma 3 tabanda 5 demektir. Çarpım logaritması kuralını kullandık. Logaritma 3 tabanda 5 2a. Logaritma 3 tabanda 3 1. Yani sonuç 1 artı 2a'dır. A üzeri 3 eşittir B üzeri 4 ve B üzeri 5 eşittir C üzeri 2 ise logaritma A tabanı C ifadesinin değeri kaçtır? Bu örnek logaritmada logaritması alınan sayının kuvveti logaritmanın önüne çarpan olarak gelir özelliğin bir uygulaması. Birinci satırda A üzeri 3 eşittir B üzeri 4 var. Her iki tarafın 1 bölü 3. kuvvetini alırsam A eşittir B üzeri 4 bölü 3 elde ederim. Bunu logaritma ifadesinde kullanırsam yani logaritma B üzeri 4 bölü 3 tabanı C demektir. Logaritma tabanının kuvveti çarpmaya göre tersi alınarak logaritma önüne yazılır. 4 bölü 3'ün çarpmaya göre tersi 3 bölü 4 logaritma B tabanı C'dir.
Şimdi ikinci satıra geldim. C kare eşittir B üzeri 5. Her iki tarafın 1 bölü 2. kuvvetini alırsam C eşittir B üzeri 5 bölü 2'dir. Bu bilgiyi logaritma ifadesine yazarsam 3 bölü 4 logaritma B tabanında B üzeri 5 bölü 2. Şimdi logaritması alınan sayının kuvveti var. Bu kuvvet logaritmanın çarpan olarak gelir. Yani 3 bölü 4 çarpı 5 bölü 2 çarpı logaritma B tabanında B. Burası 1 yapar. 3 kere 5 15, 2 kere 4 8. Yani sonuç 15 bölü 8'dir.